Zaten sen genelde evdesin, sürekli yayındasın. Dışarıda bir işin yok ki.
Kız benim yeni geçeceğim evde on beş bin lira ha, iki artı bir. Ben büyük yaşayamadığım için evde duramıyorum ben.
He. Ne memoşu ya? <laughs> Tövbe ya, memoş var diyorlar hala.
Baksana o kadar kızın içinde bir tane erkek yazmış kendi evime. Bir de Sare ile ilgili bir şey yazmıştı. Sare o evden çıkacak mı? Ben bu evde oturmuyorum ki kızlar. Kader'in evi burası. O çıkıyor zaten. Benim evim çekirdek ev.
Vallahi kızlar e, bir dük ben normalde dükkan düşünüyordum. Bir dükkan tuttuğumu düşün. Kafadan hesaplayınca e, daha fazla geliyor. E, ben şu an norm- no- normal bir normal kira daire yazsana.
Normal nerede yazayım? Bu semt mi?
Normal ya yaz yani kira daire.
Semt söyle, ona göre yazayım.
Ya elit semt yaz. Evet. Bir bak normal normal bir sitede normal e, üç artı bir, bir, bir daireye bakar mısın kaç para olduğuna?
Kaç artı bir?
Sadece.
Bir dakika.
Yani hem iş yapacağım hem e, şey yapacağım yani. Yine başladılar. Ayze'ye çok teşekkür ederim.
dört artı bir otuz bin yazmışlar. üç artı bir on sekiz bin.
Kader abla. Salça eski mi yeni mi?
Al göster.
Aşkım o yeni o Pelin onun içine yağ, şey e, yağ döktü.
on sekiz bin lira.
E, ha, küflenmesin diye döktü Pelin.
Yeniymiş, yağ dökmüşler.
iki artı bir sekiz bin beş yüz. iki artı bir ki bana hayatta olmaz.
Ya sen ne istiyorsun benden?
üç artı birler on sekiz bin lira. Bu ne lan?
Ne istiyorsun?
Bahçeşehir Doğa Park, Park bir artı bir on bin lira.
Baksana ne istiyorsun?